Araçlarda antifriz, motor soğutma suyu, yani motoru soğutan sıvı aslında şöyle dört mevsim koruma diye tabir ediyoruz biz. Aslında insanların en çok bildiği olay antifrizin özelliği kışın eksi derecelerde motor suyunun donmamasını sağlıyor diye biliniyor insanlar tarafından, kullanıcılar tarafından. Bir diğer özelliği de antifrizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de soğutma sistemindeki suyun küf ya da korozyon yapmamasıdır. Yazın özellikle kullanmalarını tavsiye etmemizin sebebi budur. Yazın da aracınızda motor suyu antifriz olması lazım ki sıvı sisteminde küf, korozyon herhangi bir arızaya olmasın. İlerleyen dönemlerde arızaya sebebiyet olmasın. Yazın su kullanmaya devam ediyorlar. Araçlarında mesela bir hortum patlıyor, bir arıza oluyor. Onu yaptırıyorlar. Antifriz koymaya gerek yok gibi düşünüyorlar ama kesinlikle yazın da antifriz koymaları, kullanmaları gerekiyor. Şöyle antifriz kullanılmadığı takdirde maksimum 1-2 ay içinde suyun renginin karardığını, böyle kahverengileştiğini göreceksiniz. O da motor bloğunun yani metal alaşımların suyla etkileşiminde küf ya da korozyon oluşturmasından sebep oluyor. Bu küf korozyon da ilerleyen dönemlerde sıvı sistemini, radyatörleri, petekleri, su kanallarını tıkayabiliyor. Ya da termostat devir daim diye bahsettiğimiz parçalar var. O parçaların aşınmasına ve arızalanmasına sebep olabiliyor. Kesinlikle büyük masraflara yol açar.